Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 2024 Paris Olimpiyat Oyunları hakkında konuşacağım. Basına da yansıyan, sosyal medyada gündem olan bu açılış gösterisindeki bazı görüntüler üzerinden bir şeyler konuşmak istiyorum. Epeydir böyle gündemle alakalı videolar çekmiyorum ama Allah nasip ederse bundan sonra yer yer böyle daha sık tutmaya çalışacağım. Gündemle, güncelle alakalı bir tavrımız, bir duruşumuz, bir rengimiz olması lazım. Görebildiğim yerleri bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Paris Olimpiyat Oyunlarında hepinizin gördüğü, bildiği, şahit olduğu üzere açılış gösterilerinde bir takım böyle ahlaksız görüntüler yayınlandı. Ve herkesin görebileceği şekilde çoluk çocuk ayırt etmeden herkesin izlediği bir gösteriyi bu şekilde aleni bir şekilde belki de olimpiyatlar tarihinde ilk defa olan bu şekilde bir ifsat diyebileceğimiz görüntüler yayınlandı. Normalde şu şekilde olimpiyatlarda ben çok hakim değilim bu alana ama hani bu konuda uzman olanlar, takip edenler genelde olimpiyatlarda o ülkenin kendi tarihi, kültürüne dair bir takım hatta sporla alakalı şeyler, görüntüler, görseller yayınlanır genelde. Ama bu sefer bunlarla hiçbir alakası olmayan, sporla hele hiçbir alakası olmayan direkt bir şekilde belli bir mesajın verildiği gösteriler yapıldı. Bu gösterideki görüntüleri burada paylaşmayacağım. Safi zihinleri çok fazla ifsad etmemek için ben de hepsini baştan sona izlemedim. Önüme bazı görseller düştü. Ufak böyle kareler diyebileceğimiz. Zaten onları gördükten sonra tamamını izlemeye de gerek yok. Aşağı yukarı ne yapılmak istendiği ortada görünüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu meseleyi ben sadece Fransa üzerinden okunmasını çok sağlıklı bulmuyorum. Tabii ki Fransa'da yapılan bir organizasyon, birinci sorumlusu tabii ki Fransa. Fakat bunun ötesinde bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani artık küresel egemen güçlerin bazı şeyleri gözümüzün içine soka soka biz bunları istiyoruz. Daha doğrusu biz bu hayata istediğimiz şekli vereceğiz, rengi vereceğiz. Bizim dayattığımız bu yaşam tarzına uymak zorundasınız. Bu düzene uymak zorundasınız. Adapte olmak zorundasınız mesajını çok net bir şekilde verdi bu günümüz küresel çetesi diyebileceğimiz tağutlar. O yüzden öncelikle şunu söyleyebilirim. Bu gösteri böyle tesadüfi bir gösteri değil. Tesadüfen denk gelmiş bir gösteri değil. Hatta kare kare incelendiğinde her birinde bir mesajın çok net bir şekilde verildiği bir gösteri. Tabii genel olarak gösteride ne işlendi? LGBT unsurları, işte trans bireyler, bu cinsiyetsizlik argümanları kullanıldı. Hatta sapkın diyebileceğimiz ahlaki olarak bir takım kirli ilişkileri ima eden görüntüler, pedofilik görüntüler yer aldı. Peki bize ne? Bizi ne ilgilendiriyor bu? Bizi çok ilgilendiriyor abiler. Çünkü bu küresel çapta yıllardır, hatta ben kanalımda da buna dair bir yayın yapmıştım LGBT ile alakalı. Bir 4 sene olacak. Bir 4 sene sonra da benzeri şeyleri konuşacağız. Çok fark etmeyecek. Belki 14 sene de sonra da aynı şeyleri konuşacağız. Hatta belki farklı tehlikede farklı şeyleri konuşacağız. Bunlar bu tehlikeye varmadan bir şeylerin önlemini alma, en azından duracağımız yeri net bir şekilde belirleme, belli konularda daha net bir şekilde tavır alma, daha o şer büyümeden, daha kök salmadan, gövde salmadan en başındayken meseleye tavır alma, duruş sergileme açısından önemli görüyorum. Bu konuları gündemleştirmemiz lazım. Bir tavrımızın, duruşumuzun olması lazım. Peki bu adamlar neyi hedefliyor bunu yaparken? Neden yani bu LGBT unsurlarını veya bu tek cinsiyet meselesini niye bu şekilde sürekli pompalıyorlar? Neden böyle bir insan tipi oluşturmaya çalışıyorlar? En temel sebebi, bu meselenin en temel sebebi insanları mankurtlaştırmak. İstedikleri düzeni oluşturabilmeleri için bu düzene tehdit unsuru oluşturabilecek insan tipi olsun istemiyorlar. O yüzden de ahlaksızlığı yayıyorlar. Hedonistik anlayışları sürekli merkeze alıyor. Yani haz merkezli bir yaşam tarzını sürekli vurguluyorlar. Anı yaşa, gününü yaşa gibi. Şimdi anı yaşayan, günü yaşayan, haz merkezli yaşayan insanın bu topluma verebileceği bir şey olabilir mi? İnanın bu topluma vereceği hiçbir şey olmaz. Toplumun problemlerine dönük veya sistemin yanlış olan noktalarına dönük herhangi bir duruş, herhangi bir eleştirel anlayış, bir düşünce, bir şey ortaya koyma gibi bir pratik bir şeyler bekleyemezsiniz bu tip insanlardan. İstedikleri bu. Bir kıyafet biçmişler bizim için, o kıyafeti giyeceksiniz, giymek zorundasınız gibi ve de bunu bir ideolojik dayatma halinde artık dayatılıyor. Yani iş şeyi geçti artık. Hani böyle ya onun özgürlüğü, isteyen onu yapsın, isteyen yapmasın meselesini geçti. Çok açık bir şekilde artık bu şekilde olacak. İnsanlığın buraya evrilmesini istiyoruz mesajı veriliyor. Şimdi konuşmamın sonlarına doğru birazcık daha vurgulayacağım. Türkiye'nin burada duracağı yerin daha net bir yer olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela Rusya bile bu konuda daha net bir duruş sergiliyor. Bir diğer nokta ise ki yine bununla alakalı bu tip şeylerin yaygınlaştırılmasının bir sebebi de aile hayatını bozmak, aile yaşantısını bozmak. Bir toplumun temel yapısı olan aileyi siz bozduğunuz zaman o toplumu bozmuş olursunuz. Bunu çok iyi bildikleri için sürekli aileyi hedef alan, aile yapısını bozabilecek, aile yapısının olmaması için bu tarz unsurları sürekli besliyorlar.
Şimdi tabii ki ülkemizde de belki ilerleyen dönemlerde Allahu alem hukuki olarak bile bu tarz şeyler gelebilir. Bakın takipte kalalım, uyanık olalım. Yani zaten günümüzde evlilik yapısıyla alakalı ne kadar sağlıklı ilişkiler var. Aile yapısı olarak boşanmaların çok fazla artması meselesi ayrı bir problem. İnsanların evliliği tercih etmemesi ayrı bir problem. Evlenenlerin çok fazla çocuk yapmaması ayrı bir problem. Nüfus bazında bile artık, yani devlet bile bu konuda gelen veriler ışığında artık biz bundan sonra küçülmeye gidiyoruzu fark edip bu noktada teşvikler yapmaya çalışıyor. Ama bu meselenin temel noktalarını atlamamak gerekiyor. Yani sadece biz buralara düzenleme yaparak bu meseleyle mücadele edemeyiz. Aile yapısını koruyacaksak ilk önce sağlıklı bir bireyin oluşması gerekiyor. Yani bu cinsiyetsizlik projesi üzerinde yapabileceğimiz tedavi anlamında benim en azından gördüğüm nokta şu. Biz bireylerin, yani bir erkeğin bir erkek gibi, bir kadının bir kadın gibi yetiştirilmesini merkeze almamız lazım. Yani bir erkek maskülen bir şekilde yetişmeli. Bir kadın da feminen bir şekilde, feminist demiyorum bakın, feminen bir şekilde yetişmeli. Yani aslında yaratılış kodlamasına uygun bir şekilde yetiştirilmeli. Bu şekilde yetiştirildikten sonra sağlıklı bir aile yapısı da oluşturulabilir, meydana gelebilir. Ama bu olmadığı zaman sağlıklı bir aile yapısı ortaya çıkmıyor ne yazık ki. Bu aileyle alakalı ben kadın erkek ilişkileriyle de alakalı ayrı bir seri yapmayı düşünüyorum Allah nasip ederse. Şimdi bu konuya çok fazla girmeyeceğim. Biz olimpiyatlara dönelim tekrardan. Buradaki görsellerde açık bir şekilde LGBT unsurlarını yaydıklarını gördük. Hatta bir görselde, yani hepimizin dikkatini çekmiştir, bir çocuk kullanıldı. Çocuk aslında istismar edildi. Kullanıldı değil, çocuk çok açık bir şekilde istismar edildi. Peki ben şunu soruyorum. Nerede bu çocuk hakları diyenler? Hani neredesiniz? Mesele batıdan geldiği zaman neden sesinizi çıkarmıyorsunuz? Yani katledilen Gazze'deki çocuklara sesinizi çıkarmadığınız gibi burada bir çocuğun istismar edilmesi ve onun üzerinden anlatılmak istenen mesajı da görmezden geliyorsunuz. Çok açık bir şekilde burada pedofilik bir yaklaşım söz konusu. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Bunlar da yayılıyor. Bu pislikleri de yayıyor bu alçaklar. Kur'an-ı Kerim'de de dediği gibi onlar gücü eline geçirdikleri zaman ekini ve nesili ifsad ederler, fesat ederler. Aynen onu yaşıyoruz yani. Pratiğini bugün görüyoruz. Aslında biz Kur'an'ın izinde baktığımız zaman bunların hepsini net bir şekilde görüyoruz ama ne yazık ki Kur'an ile bakamadığımız için hayatı da doğru anlamlandırma ve doğru tavır alma anlamında doğru yerde duramıyoruz yer yer. Hatta bakın içimizde bu görselleri, bu görüntüleri görüp de ya ne güzel görüntüler diyenler bile çıktı.
Düşünün yani. Ya bu nasıl bir şey anlamıyorum yani. Hani batıdan ne gelirse gelsin hepsini alırız. Önemli değil. Çürüyle çarığıyla kafası. Bir diğer nokta da bizi ilgilendirmiyor. İsteyen istediği tercihi yapabilir. O onun tercihidir meselesi. Bu mesele tercihi açmıştır. Onu söyleyeyim yani tercih meselesinden daha çok artık bir ideoloji, bir dayatmaya dönüşmüştür. Hatta Eurovision'da da benzeri bir şey yapılmış. Onu görmedim ama yapılacak, devam edecek yani. Bunları göreceğiz. Şahit olacağız biz bunlara. Hatta kılık kıyafet olarak bile mağazalarda şeyde hep böyle tek cinsiyetçi kıyafetler. Hatta bakın şunları da göreceğiz bu toplumda. Bazı böyle sanat sepet tayfadan birilerini çıkartıp ya bu adam erkek mi kadın mı belli değil gibi bu tarz adamları özellikle finanse edip fonlayıp bu toplumda yaymaya çalışacaklar. Meşru bir zemin oluşturmaya çalışacaklar. Zaten bu işler böyle oluyor. En başta hassas olduğumuz, tavır aldığımız noktalara yayıldıkça zamanla ya ne olacak canım, o da onun tercihi meselesine gelmemiz. İşte en tehlikeli olan kısım da bu. Biz burada durmamalıyız. Biz her zaman bu yanlışsa eğer biz bu yanlışa karşı duruyoruz noktasında durmamız lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu eşcinsellik meselesi de öyle. Bu meselenin ahlaki olmadığını, fıtrata uygun olmadığını ortaya koymuştur. O yüzden bu meseleyi sulandırmaya gerek yok. E canım işte tıbbi bir rahatsızlığı var, şudur budur, bazıları doğuştan. Ya bunları geçin. Kaç tane var? Kaç tane var böyle örneği yani? Artı onların da kendi içerisinde tedavi yöntemleri var. Yani bu konuları konuştuğumuzda insanlar hemen buralara meseleyi evirip sulandırmaya çalışıyor. Bu mesele öyle bir mesele değil. Bu görüşleri yayanlar, bu ahlaksızlığı yayanların da bu tarz niyetlerinin olmadığı çok açık aşikar. O yüzden bu tarz yayınlardan da uzak durmamız lazım. Mesela Netflix'te de çok fazla yayınlandığı söyleniyor. Yani belki yarısından çoğunda bu tarz argümanları mutlaka her bir dizide bunları kullanıyor bu adamlar. Neden? Şimdi senin çocuğun izliyor, benim çocuğum izliyor, gençler izliyor. Ve bunları en başta mesela Müslüman bir şahsiyet olarak bile ya ne saçma şeyler, pislik şeyler dediği noktada artık izleye izleye o da normalleştirmeye başlıyor. Zaten istedikleri şey bu. İlk önce bir normal zeminin oluşmasını sağlamaya çalışıyorlar. Bu ahlaksızlıklarla alakalı. Ama biz bu toplumda buna müsaade etmemeliyiz. Hatta gerekirse böyle bir hat oluşturmamız lazım Müslümanlar olarak. Biz bu topraklarda buna müsaade etmiyoruz diye. Siz ne kadar ne yapmaya çalışırsanız çalışın, biz burada bir şeyin bayraktarlığını yapıyoruz konumunda olmamız gerekiyor. Ya bir Rusya kadar duruş sergileyemiyoruz yani ne yazık ki. Burada Müslümanların da bu konuyu hafife almaması lazım. Biz genelde böyle atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra, iş işten geçtikten sonra, kendi çocuğumuza, kendimize olay dayandıktan sonra ya ne oluyor, ne bitiyor arkadaş, nereye gidiyor bu olay dedikten sonra meseleyi çözmeye çalışıyoruz ama iş işten geçiyor.
O yüzden iş bu kadar büyümeden işin bidayetinde meseleye tavrımız net olması lazım. Hatta bu konuda mevcut siyasi iktidarı da zorlamak gerekiyor. Müslümanlar olarak karar anlamında daha net kararlar alınması lazım. Bu tarz görsellere izin verilmemesi lazım. Dizi anlamında, film anlamında bunları kullanan kişilere belli yaptırımların oluşturulması lazım. Hukuki olarak da belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şusu busu adı altında belli haklar veriliyor ama biz bu ülke içerisinde ne kadar bu ifsadın yayılmasını önleyebiliyorsak o kadar bunun hukuki olarak da zeminini oluşturup mücadele etmemiz gerekiyor. Tabii bir de bu görüntülerde şöyle bir şey de vardı. Son akşam yemeği diye bir görüntü vardı. Bu son akşam yemeği Hazreti İsa ve havarilerinin beraber olduğu yemek olarak bilinen bir şey. Bunu resmetmeye çalıştılar. Ama burada da mesela yine böyle LGBT unsurları kullanıldı. Hatta çok ciddi bir tepki aldığını bu konuya dair ve özür dilediklerine dair bir şey de okudum ama çok fazla bakamadım ona da, yani doğru mu değil mi? Mesele özür dileyip dilememesi de değil. Bunu yapan adamlar zaten bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Bu tepkiyi de göz önüne alarak yapıyor hatta. Bakın bu Hazreti İsa ile alakalı kaç, yani bir 3-4 sene önce mesela Netflix'te de yine bir dizi yayınlanmıştı. Eşcinsel olarak tanıtmışlardı Hazreti İsa'yı. Haşa. Bu tarz şeyler de yayılmaya başladı. Özellikle dini değerlere, dini figürlere karşı da çok ciddi bir saldırı da kullanılıyor. Özellikle dinle de çok ciddi bir şekilde mücadele edilmeye çalışılıyor. Peki neden bu yapılıyor? Çünkü insanları ahlaki olarak tutan en önemli nokta dindir. Bir insan Allah'tan korktuğu zaman fıtratına uygun yaşamaya çalışır. Fıtratına uygun yaşamaya çalıştığı zaman da bu tarz bozulmalara karşı daha kuvvetli bir yerde durur. Daha dirençli bir yerde durur. Bunu istemiyorlar. O yüzden toplumların dinle olan bağını da koparmaya çalışıyorlar. Bir amacı bu. Bunu mesela sadece Hazreti İsa üzerinden okumayalım. Yarın bir gün bize de benzeri yapılabilir. Ve yapılıyor da yani çeşitli şekilde, bu kadar cesaret edemeseler de. Buradaki mesele dini bu şekilde değersizleştirip bu meseleyi gözümüzün içerisine sokmaları ve toplumların din ile olan bağını koparmaya çalışmaları diyebiliriz. Son olarak toparlayayım konuyu. Bu konuyu Müslümanlar ciddiye alması lazım. Gündemine alması lazım. Çözüm anlamında neler yapabiliriz diye ciddi bir şekilde Bir araya gelip bir fikir birliği, bir duruş sergilememiz gerekiyor. Fıtrat kodlamasına aykırı olan bu tarz küresel egemen güçlerin üzerimizdeki oyunlarını anlamaya çalışıp o oyunları bozmamız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde hep oyunları kuranlar ve bizim de o oyunların içerisinde bir rol alan pozisyonda olmuş oluruz ki sömürülmeye müsait bir zeminde olmuş oluruz o zaman. Ve şunu da unutmayalım. Bunlar ne kadar yayılırsa yayılsın Müslümanlar olarak şu zihni yapıda olmamız lazım. Belki ahlaki olarak istediğimiz bir toplumu inşa edemiyor olabiliriz. Veya istediğimiz bir sistemi inşa edemiyor olabiliriz. Ama sizin kurduğunuz bu ahlaksız sistemde biz rol almayacağız. Biz bunun ahlaksız bir anlayış olduğunu her zaman anlatacağız, vurgulayacağız. Rahatsız olsanız da anlatacağız. Zaten mesele bu. Bakın ben bazı şeyleri çevremde de anlattığım zaman şu şekilde tepkiler alıyoruz ister istemez. Ya hocam seni ne ilgilendiriyor? Bırak, o adam öyle yaşıyor. Ne yapıyorsa yapsın. Çok mu önemli? İsteyen istediği gibi yaşar. O onun tercihi gibi böyle meseleyi demokratik zeminde sulandırmaya çalışıyorlar. Ben de şu örneği veriyorum. Tamam öyle mi? Peki Lut Aleyhisselam neden kavmine demedi ki ya bu sizin tercihiniz. Tamam siz bu şekilde yaşıyorsunuz, yaşayabilirsiniz, sıkıntı yok demedi. Sizin yaptığınız bu pisliği hiç kimse yapmadı dedi. İşte bu duruşu kaybetmememiz lazım. İstiyorlar ki İslam'ı da sadece namaz ibadet dini haline getirip mevcut yanlışlara karşı bir duruşu olmayan bir İslam olsun istiyorlar. Yanlış bir hayat tarzı, gayri ahlaki bir şey olduğu zaman oraya karşı bir duruşu olmasın. Tamam ahlaki yine anlat hadi neyse. Ama karşı tarafa o yaşam tarzını benimseyen insanlara niye söz söylüyorsun? Bu zeminde istiyorlar İslam ama hiçbir peygamber böyle bir duruş sergilememiş. Okuyun bakın Kur'an-ı Kerim'i çok net bir şekilde o toplumda ahlaksızlık olarak ne varsa, yanlış olarak ne varsa onu mutlaka gündeme getirmişler. O münkeri, o pisliği engellemeye çalışmışlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir yanlış, bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltin. Elinle düzeltmeye imkanın yok, gücün yok, o zaman dilinle düzelt. Dilinle de düzeltemiyorsun, o zaman kalbinle buğz et. Ama bu imanın en düşük şeklidir diyor. Şimdi elle düzeltme meselesi birazcık daha devletin elinde olan bir şey. Biz elimizle düzeltemiyoruz ama dilimizle düzeltmeye çalışabiliriz. Dilimiz döndüğünce bu meseleyi ele alabiliriz. Bir diğer noktada ya ben anlatamıyorum da belki buna gücüm de yetmiyor. Çok fazla bilgim de yok. Belki yalan yanlış bir şeyler anlatacağım. En azından kalbindeki buğzu, nefreti kaybetme.
Bu da önemli. Bu konudaki şahitliğimizi de gizlememeliyiz. Şimdi böyle bir sapıklık yapılmış, böyle bir ahlaksızlık yapılmış. Biz burada niye gizleyeceğiz? Tabii ki biz de şahit olduğumuz bir olay varsa bu konudaki duruşumuzu sergilememiz gerekiyor. Adil şahitlik bunu gerektirir. Yanlış bir şey varsa bu yanlıştır dememiz gerekiyor. Reddetmemiz gereken bir şey varsa ona la diyebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu şekilde daha sağlamlaşabiliriz, sağlam bir yerde durabiliriz. Yani İslam dini sadece kabuller üzerinden bir din değildir. Kabul ve reddi de barındırır. Tabii ki kabuller var. İmanın esasları ve onları hayatımıza getirme anlamında bir sürü kabullerimiz var. Ama reddetmemiz gereken şeyler de var, değil mi? Şirk var, küfür var, haramlar var, duruş sergilememiz gereken tağutlar var, zalimler var. Onlara karşı da bir duruşumuzun olması gerekiyor. Bu şekilde daha sağlam, daha dengeli bir Müslüman tipi olmuş olur. Toparlayayım tekrardan. Bu meseleyi ciddiye alalım. Hafife almayalım bu konuları. Türkiye'nin de bu meseleyi daha ciddiye alıp daha net yaptırımlar uygulaması gerekiyor. Eğer biz bu küresel çeteyle mücadele ediyoruz diyorsak, bir varlık mücadelesi veriyorsak eğer, bu varlık mücadelesinin en önemli ayağı da bunlarla mücadele etmekten geçer. Siz bu toplumun ailesini kaybederseniz her şeyi kaybetmiş olursunuz. O yüzden sağlıklı bir aile yapısının oluşması için de elimizden geldiğince kendi hayatımızdan başlayarak etrafımıza hem örnek olabilmeli hem de neler eksik yapılıyor bu toplumda onun inşası anlamında da elimizden geleni yapmamız lazım. Tekrardan bu yapılan gösteriyi kınadığımı söylüyorum. Reddediyoruz bunu, kabul etmiyoruz bu anlayışı. Bu kurmak istediğiniz düzenin içerisinde güdebileceğiniz insanlar olmayacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.